Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar, ay bu peti kapatayım, niye YouTube'a giriyoruz? Tamam arkadaşlar, bugünkü videomda yeni güncellemeyi inceliyoruz. Zaten bu güncelleme gelmişti fakat e, shop'a bakalım istiyorum yeni neler gelmiş. E, oyunu güncelledim ben. Oyunu ben güncelledim ve geldim. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi shop'a girelim hadi. Evet arkadaşlar, ben gördüğünüz gibi girdim. Burada ıı, yeni gelen şey varmış. Bu saç bana yakışır mıydı? Olsaydı yok, bana yakışmazmış ya. Çok çirkin olurmuş hatta bana diyorum. Zaten topuklu ayakkabı da yok. Ben çok beğenmedim ama bu peti ben çok beğendim. Çok güzel durmuyor mu sizce de? Ben onu almak isterdim ama ona para yatırmam ya. Para yatırmam. Parasız <gasps> olsaydı alırdım diyeceğim. Arkadaşlar geri gelmiş. Bu saç geri gelmiş. Ve ben bunu da kullanmak çok istiyordum. Bu saç da geri gelmiş. Ya inşallah alabilirim. Çok almak çok istiyorum. Çünkü en çok istediğim saç bu benim. En çok istediğim saç. Ya lütfen alabileyim. Neyse tamam geçelim. Soy tilki, soy tilkisi gelmiş bu arada. O saç, o saç, yani işte o saçın olduğu kıyafet varken asla ama asla bunu almam. Aynı fiyat bakın. yetmiş bir doksan dokuz, yetmiş bir doksan dokuz, asla ama asla onu almam. Iy, buz prenses, buzullar prensi ve e, buz, buz prensesi, buzullar prensi ve buzul tavus kuşu, buzul tavus kuşu çok çirkin bu arada. Valentine's, Valentine, Valentine stili, Tatlı Yoldaş ve Valentine's mobilya, Valentine's mobilyaları. Tatlı Yoldaş altmıştan elliye düşmüş ya da yetmişten elliye düşmüş. Ama onun dışında gördüğüm kadarıyla hiç yeni şey yok. Ama teklifleri gör falan diyor. Teklifleri gör falan diyor. Bu arada bu saç mı o mu? O paket mi derseniz tabii ki de o derim. Hmm, devam edecek olursak evet. Burada hiç böyle şey gelmemiş yeni. Z Panter gelmiş ama o var mıydı hatırlamıyorum. Her neyse devam edelim. Bu arada buna da asla para vermem ben. Gerçekten. O peti. Evet, devam edecek olursak araçlar da yine aynı. Kutular da değişmemiş ve bunlar da değişmemiş. Ama ben herhangi aklıma ilk gelen mesela Velixi oldu. Şu anda onu e, destekleyemiyorum bakın.
O kreatörü destekleyemiyorum. Arkadaşlar videomu çok uzatmak istemediğim için hemen bitiriyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu arada arkadaşlar yüz on dokuz abone için hepinize çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Umarım yakında beş yüz oluruz. Bu gidişle olacağız gibi zaten. Her gün bakıyorum, bakıyorum üç abone artmışız, üç abone artmışız. Hatta bugün altı abone arttık. Bu benim için çok güzel bir şey. Ve hepinize çok teşekkür ederim. Ee, eğer bu video yirmi like alırsa arkadaşlar, e, toplulukta paylaşacağım. E, bir gün belirleyeceğim. O gün şu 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 saatte oyuna girenlerle bir parti yapacağım. Yani bir parti yapacağım takipçilerimle. Hepinize tekrardan çok teşekkür ederim. Bugünkü videom bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.